Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yepyeni bir Turkcell videosuyla karşınızdayım. Çok kolay, çok basit bir şekilde internetlerinizi alabileceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin, yoksa yapamayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce Instagram adresimi göstereyim. Mobil İnternet 7 Instagram adresim, yapamayanlar bana buradan ulaşsın, yardımcı olurum. Videonun altında linki var ve videonun altında bulunan linklerden Telegram arşiv, Telegram sohbet grubumuza da katılmayı unutmayın diyorum. Videomuza geçelim. Play Store'dan dijital operatörün en son sürümünü indiriyoruz. Dijital operatör indirdikten sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra şurada hediye kutusu var. Hediye kutusuna bir kez tıklıyoruz. Hediye havuzuma bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şuraya geliyor. Anlatacağım kampanyada bu. Şunu anlatacağım. Günlük 5 GB internet kampanyadan faturalı müşteriler sadece yararlanabiliyor. Otomatik ödeme talimatı vererek kazandığın hediyeyi şimdi aktifleyebilirsin diyor. Hediye hakkınız bir ay süreyle geçerlidir. Yani her ay yapabiliyorsunuz. Şimdi kullana basıyorsunuz. Hediyenizi hemen şimdi aktiflemek istediğinize emin misiniz diyor. Evet. Tebrikler. Hediyeniz başarıyla aktiflenmiştir diyor. Bu kadar basitti. Dediğim gibi yapabilirsiniz. Videoyu dikkatlice dinlediyseniz, izlediyseniz yapabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.